Dersimiz Türkçe. Hadi başlayalım. Evet, kaçıncı sayfa olduğunu ne yapalım? Söyleyelim. Sayfa 34. Türkçeden sayfa 34'ü açıyoruz ve ne yapıyoruz? Başlıyoruz. Evet, hepiniz hazırsınız değil mi? Şurada silgiyle bunları siliyorum. Ve ne yapıyorum? Siz de silgiyle silin eğer temiz değilse. Ve başlayın. Hadi başlayalım. Burada ne yazıyor? Cümlelerdeki sözcüklerin yeri karışmış. Haydi düzelterek tekrar yazalım. Aldı. Kırmızı lale. Çiçekçiden ve Ahmet. Evet. En başta hangisini yazmamız gerekiyor? En başta ismini yazsak daha güzel olur değil mi? Hadi. Ahmet ne yapmış acaba? Ahmet. Nereden? Çiçekçiden. Çok güzel. Çiçekçiden. Çiçekçiden. Kırmızı. Kırmızı. Lale. Lale aldı. Hadi bakalım. En sonunda da nokta yapalım. Çok güzel. Yerim yetmediği için birazcık daha erken yazabilirim. Şimdi gelecek annem okula bugün. Aa, kim gelecek? Büyük harfle başlayanlar en başta yazılır mı? Yazılabilir. Hadi o zaman annem yazalım. Annem okula bugün gelecek. Gelecek. Çok güzel. Şimdi ne yapalım? Okumayı seviyorum. Okumayı seviyorum. Olur mu? Bak böyle gidersem olmaz değil mi? Demek ki ne yapmanız gerekiyor? Hemen direkt bu şekilde yazmamanız gerekiyor. Belki siz daha önceden böyle direkt yazmıştınız. Doğru bir şekilde. Hayır. Hepsini aynı şekilde yazarsak olmaz. Böyle yanlış olur. Onun için ne yapacağız? Sileceğiz. Bu hataya düşmeyeceğiz. Hadi o zaman benimle birlikte önce hepsini okuyun. Sonra hangisi büyük harfle başlamışsa ondan başlamamız gerektiğini anlayabilirsiniz. Bize bir ipucu verir. Okumayı seviyorum çok kitap. Aa, bak burada büyük harfle başlamış. Kitap.
Kitap okumayı çok seviyorum. Nokta. Burada nokta unutmuşuz. Burada da nokta koyalım. Yaparım her sabah severek kahvaltımı. Ne yapalım? En büyük ipucu nerede? Şurada değil mi? Her sabah büyük harfle çünkü başlamış değil mi? Her sabah sonra severek kahvaltımı yaparım. Bu birazcık uzun. Buradan başlayabilirim. Değil mi? Her sabah kahvaltımı severek yaparım. Yaparım. En sonunda nokta. Evet. Bu kadar yeterliydi. Sayfa 34. Türkçe dersinden çocuklar ne yaptık? Ödevimizi yaptık. Hepsini kontrol edin. Anne babanız da görsün ve onlar da mutlu olsun. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dersimiz bitti. Görüşmek üzere. Hadi size bir şarkıyla veda ediyorum. Küçük kurbağa, küçük kurbağa, kuyruğun nerede? Kuyruğum yok, kuyruğum yok, yüzerim derede.